Merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte odada kilitli kaldım oynayacağız. Ablam bana kartlar hazırladı ve hadi gelin başlayalım. Arkadaşlarım şimdi ablam kağıtları sakladı ve şimdi ilk kağıdı veriyor. Ver ablacığım. Ve şimdi hemen bakıyorum. Dört kenarım var. Üstümde eşya var. Bil bakalım ben neyim? Dört kenar. Masa olabilir mi arkadaşlarım? Hemen bakıyorum. Şurada bir şey gördüm ben daha demin sanki. Arkadaşlar hemen bakın. Bu ne? Arkadaşlar yanıltmak için koymuş olabilir. Yani bilmiyorum. Hemen şöyle dört kenarım var. Arkadaşlar dört kenarı bu var. Arkadaşlar yere bakmak istiyorum. İşte durun arkadaşlar, bir bilmeceyi buraya bırakayım. Şurada bir şey gördüm arkadaşlarım. Hemen şöyle bakmak istiyorum. Kutu gibiyim, yemekleri taşırım. Yemek. Bu olabilir. Masa ama yaptık. Yemekleri nasıl taşıyor ki arkadaşlar? Anlamadım. Gelin bir mutfağa bakalım. Kutu gibiyim. Yok ki burada arkadaşlar, kutu gibi. Bakmak istiyorum şu kutu gibi bir şey yok masadan başka. Arkadaşlar, kutu gibiyim, yemekleri taşırım. Siz bulabildiniz mi arkadaşlar? Yorumlara hemen yazın. Kutu gibiyim. Arkadaşlar ne? Şu olabilir mi? Evet arkadaşlarım, şimdi ben hala arıyorum. Ve gerçekten bulamıyorum. Yani masa da olabilir ama balkona da gidelim. Gelin arkadaşlarım. Balkonda yemek masası mı var ki? Arkadaşlar yemeği taşırım diyor da. Arkadaşlar burada hiçbir şey yok, gelin. <laughs> Hiçbir şey yok. Çiçekten başka bir şey yok. Evet, şöyle kapatayım. Kutu gibi yemekleri taşırım. Ya cidden sizin bir fikriniz var mı? Yemekleri ne taşıyor? Masa taşıyor. Kutu gibi. Buzdolabı olabilir. Sanmıyorum ama olabilir. Durun. Arkadaşlar kağıtların arkasına bakalım. Yok yani buzdolabında da olacak hali yok. <laughs> Zaten buzdolabını açamıyor. Kutu gibiyim. Yemekleri taşırım. Bu ne? Başka bir şey. Yemekleri taşırım. Bu da kutu gibi, o yüzden ona baktım. Yoksa yemeği taşımıyor. Arkadaşlar yemekleri taşırım. Tabak. Tabak arkadaşlar, orada tabak var mı? Dolaplara bence saklayamaz abla. Yok ya, saklayamaz. Şimdi kırarım bir şey arkadaşlar, o yüzden saklamamıştır. Arkadaşlar cidden bulamıyorum. Yemekleri bu taşar yani. Yerlere bakmak istiyorum ama yine masaya saklayamaz.
Arkadaşlar ya. Gerçekten şu an çok sinirlendim. Kutu gibiyim. Kutu arkadaşlar, bir düşünelim. Kutu gibiyim. Şimdi oraya gidelim. İşte burada ne olabilir ki? Bu mu acaba arkadaşlar? Bu ne? Kutu gibiyim. Bu yemek değil ama. Arkadaşlar bu yemek değil. Arkadaşlar buna bakmak istiyorum. Yemekleri taşı. Arkadaşlarım gelin gelin. Buldum. Ama bu yemekleri taşımıyor. Yemekleri pişiriyor yani. Bu yüzden kararımı değiştirmiştim. Ne diyor? <laughs> Okuyamıyorum. Oksijenim. Oksijenim var. Çok güzel kokarım. Daha sonra. Oksijenin var. Oksijen diyeceğim arkadaşlar bundan sonra oksijeni. <laughs> Söyleyemiyorum çünkü. Oksijenim var. Çok güzel kokarım. Ne çok güzel kokar? Koklayalım falan. <laughs> Sabun arkadaşlar, gelin sabun. Ben de hala sabun alıyorum. Sabun arıyorum. Ama buraya koyacağı hali yok ablamın. Bence burada olamaz. Yok ki. Bir şey yok. Yine arkadaşlar bu video çok uzun sürecek çünkü bulamayacağım yani. Gerçekten burada sabun, oksijen. Arkadaşlar sabun oksijeni yok. Ne alaka? Çok güzel kokarım. Oksijenim var. Arkadaşlar aklıma hiçbir şey gelmiyor. Şöyle. Arkadaşlar çiçek. Bu menekşe mi acaba? Nerede? Nerede arkadaşlar? Nerede? Acaba saksının altında mı? Hemen bakmak istiyorum. Nerede? Gerçekten yok. Burada olabilirler mi? Yok ki. <laughs> Kamera burada mıydı arkadaşlar? Ben burada sanırım. Arkadaşlar gerçekten yok. Siz görüyor olabilirsiniz ama ben gerçekten göremiyorum burada. Burada olabilir bence. Bu karışık diye buraya koymuş olabilir ama olamaz bence. <laughs> Çünkü toprağın içine mi koydu derken buluyorum. Hemen konuşurken buluyorum orada. Arkadaşlar bulduğum kağıtları buraya bırakacağım çünkü elimde taşıyamıyorum kağıt olunca. Kış olunca beni açartar mı? Açarlar. Evet. Kış olunca beni açarlar. Arkadaşlar bir de gülen yüz. Kış olunca beni açarlar. Şemsiye olabilir mi? Ama kış ne alaka? Yazılmaz mı? Neyse terliği giyeyim.
Çoraplıyım. Terlik giyeni ilk gördüm. Evet arkadaşlar, burada arkadaşlar şemsiyeden başka bir şey olamaz ama kış olunca şemsiye, evet şemsiye. <laughs> Beni göremiyor olabilirsiniz falan. Burada yok ki. Ay, devireceğim arkadaşlar. Nerede olabilir? Kış olunca seni açmazlar, yaz olunca seni açarlar. Ve şu an yazdayız. Senin açılman <laughs> gerekiyor. Buraya koyacağını hiç sanmıyorum ve çünkü bu tepeme <laughs> düşer falan. O yüzden gelin içeri. Kış olunca seni niye açıyorlar ki? Ben soba olabilir arkadaşlarım. Ya bir an gerçekten ablam bunu yapmış mı diyesim geldi. Çünkü şemsiye açmazlar. Şemsiye evet. Ve buldum. <laughs> Arkadaşlarım gelin göstersin ablam. Ben şöyle altında buldum. Ben şunu da şuraya bırakayım. Ve okuyorum arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Gerçekten çok eğlenceli bu oyun. Ne diyor? Dönme dolap gibiyim. Arkadaşlarım bulaşık yok. Çamaşır makinesi. Gelin hemen. Mutfakta bulaşık makinesi. Yani çamaşır. Çamaşır. <laughs> Arkadaşlarım hemen girişinde. Evet hemen. O mis gibi kokuyor bu arada. <laughs> Evet hemen bakmak istiyorum. Bunu da şuraya koyayım. Evet biraz yavaş davranın arkadaşlarım. Bu videonun böyle kısa bitmesini istemiyorum. Ben şöyle minyatürüm ben. Minyatürsün sen. <laughs> Minyatürsün sen. Neysin acaba sen? Hemen bakmak istiyorum şuralara. Minyatürsün. Neren minyatür? Arkadaşlar minyatürü... Arkadaşlarım şurada camdan görün bakın. Şurada. Ben açmak istiyorum yine. Arkadaşlar bu arada ses geliyor. <laughs> Kusura bakmayın. Bir yeri yıkıyorlar <laughs> galiba. Hemen şöyle terliğimi giymek istiyorum. Ve minyatürsün. Evet minyatürsün ama aklımda hiç geçmedi. <laughs> Son anda fark ettim. Evet hemen şöyle içeri gireyim arkadaşlar. Donuyorum burada. Evet hemen balkonu kapatıyorum. Ve hemen açıyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Evet ne diyor? Artık çıkabilirsin. Arkadaşlar sonucu bulduk. Yani sondayız artık. Ve evet bitti. Gerçekten çok istiyordum. Yani çok eğlenceli. Yani sonunun gelmesini istiyordum. Çünkü böyle kazanmak istiyordum. Ve bitti arkadaşlarım. Gerçekten. Gerçekten böyle çok eğlenceliydi arkadaşlar. Evde sizin de böyle bir arkadaşınız veya ablanız, abiniz, her neyiniz olsun. İşte birisi varsa siz de böyle odada kilitli kaldım oynayabilirsiniz. Bence çok eğlenceliydi. Sizleri çok seviyorum. Videoya like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.